Allahu Teala bizim kalplerimize, niyetlerimize ve bu niyetleri gerçekleştirmekteki gayretimize bakar. Kişi niyeti istikametinde bir iş veya davranışı gerçekleştirmeye kastetmiş fakat muvaffak olamamışsa Allah onun bu teşebbüsünü mutlaka dikkate alır. Yani hayırlı bir işe niyet ettik ancak Allah nasip etmedi, yapamadık. Bu durumda Rabbimiz sırf sahip olduğumuz güzel niyet sebebiyle o işte sanki muvaffak olmuşuz gibi bize sevap verir. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde abid biri vardı. Halkın büyük bir açlık ve kıtlık çektiği bir dönemde yolda giderken büyük bir kum tepesine rastladı ve kendi kendine eğer şu kum yığını yiyecek olsaydı onu Allah rızası için şu insanlara dağıtır, açlıklarını giderirdim diye içinden geçirdi. Bunun üzerine Allahu Teala zamanın peygamberine şöyle vahyetti. Falan kişiye git ve ona de ki Allah senin sadaka verme niyetini kabul etti. Senin bu güzel niyetini mükafatlandırdı. Şayet o kum yığını un olsaydı ve sen onu dağıttığında elde edeceğin sevap neyse o amel defterine yazılmıştır. İşte anlattığımız kıssada güzel niyet gerçekleşmedi ancak Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretleri sanki gerçekleşmiş gibi sevap verdi. Konumuza örnek olacak bir hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kimse Allah yolunda şehit olmayı canı gönülden isterse yatağında ölse dahi Allah onu şehitler derecesine ulaştırır. Allahu Teala'nın bütün samimiyetiyle şehit olayım diye kendisine yalvaran kişiyi yatağında ölse dahi şehitler makamına çıkarması da fiile dönüşmese bile samimi bir niyetin kıymetini anlamak için kafidir. Yine bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz bir başka husus da şudur ki dualarımızın başına şehitliği, şehadeti koyacağız. Evet, dolayısıyla dinimizde halis bir niyetin samimi bir gayret kadar değerli olduğu, bir iş için gönülden verilen doğru kararın ya da zihinden geçirilen iyi planın en az o işi gerçekleştirmek kadar anlam taşıdığını asla unutmamalıyız. İyi düşünmek, iyi niyetli olmak insana hem bu dünyada hem de ahirette huzur ve mutluluk getirir. Davranışlarında her zaman ahireti tercih eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim de fiillerimizde geçici ve kısa olan dünyaya değil, sonsuz ve ebedi olan ahirete öncelik vermemizi arzu eder. Bununla birlikte o amellerimizin sayısının değil, amellerimizdeki niyetin önemli olduğunu öğretirken niyette de hiçbir dünyevi karşılık gözetilmeden sadece ve sadece Allahu Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin hoşnutluğunun esas alınması gerektiğini şöyle vurgular. Kim Allah için sever, Allah için nefret eder, Allah için verir, Allah için engel olursa imanı kemale ermiştir. Anlatıldığına göre kıyamet günü bir kul Allah'ın huzuruna getirilince sağ eline verilen amel defterinde hac, umre, zekat ve sadaka gibi birçok ameller görür ve içinden yok, bunların hiçbirini ben işlemedim. Herhalde bu benim amel defterim değil der. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Oku. O senin amel defterindir. Çünkü sen ömrün boyunca keşke param olsaydı da hacca gitseydim. Keşke param olsaydı da zekat ve sadaka verebilseydim. Keşke Allah yolunda savaşabilseydim der dururdun. Ben de niyetinde samimi olduğunu bildiğim için yapmayı arzuladığın o amellerin sevabını sana yazdım. Bu itibarla başta ibadetler olmak üzere bütün hayırlı amellerimizden sevap elde edebilmek için onları sadece Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapmamız gerekir. Bu da ancak ihlasla olur, samimiyetle olur. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.